Evet, bugün Süper Lig'in en iyi kadrosunu kuruyoruz. Detaylı analiz de olacak videonun içinde. Video ne kadar uzun olur bilmiyorum ama işte bakacağız. Şimdi diziliş falan kafamıza göre yapacağız. Diziliş daha kesin değil. Oyunculara göre olacak. Şimdi nereden başlayacak? Şunu diziliş de belli değil de şunu şuradan başladık. Abi bak şimdi. Ulan bunun ismi nereden yazılıyor amına koyayım? Hay ananı avradını sikeyim ya. Dur şunları sıfırla. Az önce boşuna silmişiz. Abi şimdi kalede Muslera veya Volkan. İkisinden biri. Yani bence Muslera daha iyi bir kaleci ama burada kaptanlık, karakter falan öne geçince, yani takıma liderlik falan olarak bakınca Volkan öne geçiyor bak. Bu açık ve belli. Ben de bu tip oyuncuları sevdiğim için Muslera değil buraya Volkan'ı yazıyorum. Volkan. Şöyle Volkan'ı kaleye atıyoruz. Bir. Şimdi bu takım bir tane şuraya bir Pepe yazalım bak. Stoper garanti olacak. Pepe. Beşiktaş'tan Pepe bak. Bu tartışmaya kapalı mesela. Ee, mesela yanına kimi yazabiliriz abi? Turan kim amına? Turan'ı bir silek. Fener'le Lugano. Kim Min falan ama bir sene oynadı o da mesela. Ama yani Kim Min yazıyorum ben galiba. Kim Kim Min Jae mi? Nasıl yazıyordu ama? Şöyle bir şey işte, dur bakalım bir. Şunu amına sokayım. Ya bu nasıl amına koyayım şey olmuyor ya. Abi hepsini kopyala yapıştır yapacağım. Tamam. Kim Min Jae. Öyle mi yazılıyor? Tamam işte bu Kim Min Jae amına koyayım. Tamam. Şunu Kim Min Jae'ye yazdık bak. Bu ikisi harbi, bir tanesi kariyer olarak zaten çok çok üst düzey. Diğeri performans olarak acayip üst düzey bir oyuncu. Ee, bunların yanına Sanchez yazabiliriz. Aslında üçlü stopere dönebiliriz. Üçlü stoper de çok severim. Hatta üçlü stopere dönelim şöyle, dur. Nasıl oluyor lan bu? Çift santrafor mu yapacağız? Aynen. Öyle yapak. Şunun yanına da Sanchez yazabiliriz ama işte Sanchez'in kronikliği var hafiften. Bu sene sakatlanmadı ama önceki seneden falan bir sıkıntısı var. Zaten o yüzden geldi Galatasaray ama burada bak Sanchez yerine Lugano yazabiliriz. Onun da P S G kariyeri falan var. Sen Lugano'nun sakatlanma sorunu da yok. Lugano yazacak. Lugano'yu yapıştırak buraya. Onun kim stoper hattına bak.
Kim mi? Pepe'yi ortaya koyak ya. Kim daha zayıf. Bek göre de belki de kapatır şöyle. Evet şimdi. Sol tarafa bir gelmiş geçmiş en iyi oyuncu amına koyayım. Roberto Carlos yazıyoruz. Roberto Carlos yapıştırdık. Buna da itirazı olan yoktur herhalde diyoruz. Abi şimdi orta sahalar çok sıkıntı. Orta sahalar bayağı sıkıntı. Çok var amına koyayım. Alex'i var. Okocha'sı falan da var amına koyayım. Hacı'sı var bunun. Abi şu şuraya bir Hacı'yı koyak amına koyayım. Götümden sikmeyin sonra beni. Evet, Hacı'yı yapıştırak. Bu bu net. Ne yapak amına koyayım sonra? Sağ kanat. Sağ kanat. İyi sağ kanat. Kim var iyi sağ kanat ya? Yani Quaresma'yı yazak. Beşiktaş'tan da adam kabak. Quaresma'yı yazdık. Doğru mu yazdım lan? Quaresma herhalde doğru. Neyse. Orta saha bak. Şu iki sekiz mi ya da bir altı bir sekiz şöyle bir şey de yapabiliriz ama şu, şu çok sıkıntı ya. Kim var amına koyayım? Arda Marda değil desen o da yani sol kanat oynadığı da var kariyerinde. On numara çok Arda da değiller. Ya Arda dediğim şey Güler değil. Turan'dan bahsediyorum. Arda Güler de Güler de işte çok daha başında kariyer olarak da şey değil. Performans da fena değil. Ama girmez. Abi bu takıma abi bir Melo falan desem amına koyayım. Ya karakter Melo'yu karakter karakteri yüzünden koyarım, anladın mı? Aslında Emre Belözoğlu Emre Belözoğlu karakter olarak da benim şeyime girer. Evet, Emre'yi koyak bak, sekize koyduk. Bir tane altı lazım bize. altı numara. altı numara. Gelmiş geçmiş Süper Lig'in en iyi altı numarası kim amına koyayım ya? Abi bakak buradan. Süper Lig'in en iyi altı numarası. Kim mesela abi? Görsellerden bakak. Appiah var. Amrabat da aslında fena değil de bu ne amına koyayım ya. Ulan sikim kadroya yak. Abi Amrabat yazılabilir ya aslında. Appiah'yı seyretmedim. Ama yani bilmiyorum nasıl olduğunda. Kariyer olarak da bakayım abi. Appiah'ya bakalım. Appiah. Kariyeri ise yazacağım. Kupalarına bakıyoruz. İtalya Kupası. İtalya Süper Kupası. Süper Lig. Türkiye Süper Lig. Ulan bir tane ikinci şeyin yok mu senin amına?
Bu ne lan? U on yedi Dünya Kupası var adamın amına koyayım. Daha ne yapsın? Oğlum bu Gana futbolcusu mu yılın futbolcusu? Ha, Gana'dır herhalde aynen. Ay bu adam Juventus'ta oynamış. Fener'den sonra öküz gibi yükselmiş. Oha oğlum bu kaç sene Fener'de oynadı adam? üç sene falan oynamış amına koyayım. Sonra oğlum nasıl kulüpsüz kalıyor bu taşak mı? Bu ne amına koyayım? İtalya'da oynamış. Juventus'ta kaç sene oynamış? üç. Yok lan iki sene mi oynamış ama? Anlamadım. üç üç. Oğlum bu ne ya? Bir dakika. Fener'de mi üç oynamış amına koyayım Juventus'ta mı? Ayrılık. Bir dakika abi çok götüm başım dağıldı. Anlamadım. Oğlum ne, neydi amına? Neye bakıyorduk ya? Anasını sikeyim. Oğlum bir sene oynamadı gösteriyorum burada. Abi iki bin beşte gelmiş amına koyayım. iki bin dokuza kadar oynamış. beşten dokuza sekiz diyor burada amına koyayım. Abi Juventus'ta iki sene oynamış bu adam. Abi ben Amrabat'ın da ben Appiah yazıyorum ya. Fena durmuyor zaten. Appiah. Öyle yazıyor değil mi? Aynen. Appiah'yı altıya koyduk bak. Şöylemsi şöyle biraz daha yakın tutalım. Aman sikim kadro acayip iyi oluyor. Santraforlar. Bak çok Alex Malex hala yok. Okocha'yı da yazmadık. Drogba, Van Persie var elimizde. İyi bir kadro olması için bence iki tanesinden birini yazmamız gerekiyor. Yani ikisi olmaz bence bir arada. Hatta bak hatta bu kadroyu şöyle de yapabiliriz bak. Şöyle bir sol kanat, Hacı sol kanat oynadığı var çünkü. Hacı sadece onu oynamıyor. Sağ kanada da Timo Atak amına koyayım. Sağ kanada Alex'i de atabiliriz. Alex'in de sağ kanatı var. Alex. A'yı büyük yazalım. Yemeyelim. Alex. Santrafor'a da abi ben Van Persie'yi seviyorum da Drogba bence daha iyi. Ananı sikeyim kadroya bak. Şöyle olsun o zaman. İki tane M. Ne, ne oynatayım amına koyayım? İleride mi olsunlar? Şöyle olsun işte amına koyayım neyse. Roberto Carlos abi çok çok ofansif oldu amına koyayım sanki. Şunları şöyle falan koymak lazım. Şöyle şunları biraz daha hafif gel, gelin ya çocuklar siz. Çok gol yeriz yoksa. Tamam. Ananı sikeyim kadroya bak. Oğlum manyak bir şey oldu amına sikeyim.
Volkan, Pepe, Kim Min-jae, Lugano, Emre, Appiah, Roberto Carlos, Quaresma, Alex, Hagi, Drogba. Süper Lig'in en iyi kadrosu budur. Budur abi. Harbiden tartışmaya kapalı amına koyayım. Unuttuğumuz kimse var mı? Okocha var ama Okocha abi çok eski amına. Onu da izlemedim. Hiçbir fikrim de yok yani. Fena değil. Premier Ligi işte P S G falan var da. Çok çok uzak olduğu için yazmadım onu. Yapacak ona da bir şey yok. Belki yani Alex'in yerine falan yazılır. Ama Alex'e kalsın abi. Süper Lig'deydim mi amına koyayım, Alex'i yazmamız lazım. Sike sike yazıyoruz. Neyse. Kadro bu. Yorumlarda tartışmalı işte, ne bileyim Drogba yerine Van Persie işte, amına kodum malı Emre Belözoğlu ne alaka falan işte, oraya Gedson var, Sara Mara var falan filan işte, ne bileyim sallıyorum. Onlar onları diyorsan işte yorumlar falan yazmayı unutmayın. Like atın, like atın, abone olun, yorum atın, bay bay.